Elif, lam, ra, tilke ayatul kitabil hakim. Bu elif, lam, ra, yani bunlara hurufu mukatta denir. Mukatta demek yani kelimelerin ilişkisi kesilmiş. Eğer ilişkisi kesilmeseydi bunu eler okuyabilirdik. Ya da er diye okuyabilirdik. De değişik şekillerde okuyabilirdik. Ama kelimelerin birbiriyle ilişkisi kesildiği için elif, lam, ra diye tek tek okuyoruz. Bununla ilgili olarak tabi kitaplarda değişik anlamlar var. Manası anlaşılmıyor diye çok yaygındır. Eğer bunlar manası anlaşılmayan harfler olsaydı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi sıkıntıya sokmak için ellerinden gelen her türlü çabayı gösteren müşrikler, hadi bakalım ya Muhammed açık kitap diyordun, niye bunların manası anlaşılmıyor diye onu sıkıştırırlardı. Böyle bir şey söyleyen olmamıştır. Ama bu kelimeler Arap olmayan toplumların devreye girmesi, işte Arap dilini Arapların değil de Arap olmayan toplumların yazması, işte orada değişik, değişik kabilelerin dil uygulamalarını Arap dili kuralları haline getirmiş olmalarıyla başlayan dönemde ortaya çıkmıştır. Yoksa Araplar açısından herhangi bir problem yok. Tabi onlarla konuştuğumuz zaman konuyu çok iyi bilenler işte bu bir dikkat çekme eylemidir diyorlar. İnşallah Kur'an-ı Kerim'de bunu açıklayan ayetleri Cenab-ı Hak öğrenmemizi nasip eder. Çok net bir şekilde bir sonuca varırız ama şu ana kadar bizde oluşan kanaat şu: Elif, lam, ra birbiriyle, yani elifin elif olduğunda, lamın lam olduğunda, ra'nın ra olduğunda hiç kimsenin şüphesi yok. Yani Allah'ın kitabı da böyle kimsenin şüphe edemeyeceği derecede açık, net, mufassal, yani böyle ayrıntılı bir kitaptır. Tabii o Kur'an-ı Kerim'in kendi metoduyla Kur'an'a yaklaşıldığı takdirde ortaya çıkar. Eğer Kur'an'ın hikmet metodunu bütün geleneğin unuttuğu gibi unutmaya devam edersek, işte Kur'an mücmel dersiniz, yani anlaşılmaz bir kitaptır dersiniz. Halbuki Allah açık kitaptır diyor. Maalesef her dersimizde bu yanlışlara dikkat çekiyoruz.